Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Hamim ile başlayan surelerden birer ayet, ikişer ayet okumaya çalışıyorum. Bunlar Kur'an-ı Kerim'in gelini olan sureler. Yedi tane. Birincisi Mü'min suresi, Gafir suresi, onu okuduk ve sonrasında Fussilet suresi ile birlikteyim. İnşallah birlikteyiz. Ayet No otuz, otuz bir, otuz ikinci ve belki otuz üçüncü ayet-i kerimeyi de okumaya gayret edeceğim. Çünkü konu bütünlüğü var. Hepsini kısaca ifade etmeye gayret edeyim. Mümin suresinde arşı taşıyan meleklerin dualarını dinledik. Şimdi bize bir başka haber var yine bu surede. Şöyle diyor Mevlamız. İnnellezîne kâlû rabbunallah. Şöyle diyen kimseler, Rabbimiz Allah diyen, sümmestekâmu, ama sonra istikamet üzere dosdoğru bir hayat yaşayanlar var ya. Bakın iki şey. Peygamberimizin dilinde bu şöyleydi. Kul âmentu billah sümmestakim. Kendisine soru soran bir adama böyle demişti. Allah'a iman ettim de sonra dosdoğru ol. Sözün ve söylemin iman olsun. Dilinden dökülenler zikrin ve gündemin iman üzere olsun. Eylemin de dosdoğru olsun. Bunu gerçekleştirme şeklinde bu söylediklerini, bu iddialarını hayatına koyuşun da dosdoğru olsun. O zaman kurtulursun demişti sanki Peygamberimiz. Burada da Rabbimiz Allah, yani benim terbiye edenim, helal ve haram koyan üzerimde yasaları oluşturan Rabbimdir. Ne yapmam gerektiğini, neyi yapmamam gerektiğini belirleyecek olan Allah'tır diyen ve sonra bu söylediğinin ardına düşen, üstünde duran, gereğini yerine getiren bir tavır ortaya koyan kişi kazanacak. Sümmestekamu, istikamet üzere cennet yolunda yürüyen kişiye tetenezzelu aleyhimul melaike. Melekler onların üzerlerine inerler. Bu büyük bir ilimdir çünkü. İnsanların ulaşamadığı bir bilgiye ulaşmıştır bunu diyen kişi. Rabbim Allah'tır dedi, doğru oldu. Yalan yok, sıkıntı yok, keder yok. Böyle bir hayata evet dedi. Rabbimiz Allah, o bilir.
İmtihan eder Allah, Rabbim Allah. Aldı, Rabbim Allah. Verdi, Rabbim Allah. Hastayım, Rabbim Allah. Sağım, Rabbim Allah. Bütün hayat pozisyonlarında, kademelerinde, durumlarında Rabbimiz Allah'tır diyen, bu imanı dile getiren ve sonrasında da doğru bir çabanın içerisinde cennete doğru yoldaşlığında, yolculuğunda sabit kadem olan, doğru olan kişi melekler ile tanışıyor. Melekler iniyor onun hayatına. Bununla ilgili hadis biliyoruz. Kur'an okumaya bir araya toplanmış, Allah'ın vahyini birlikte değerlendiren bir toplumun üzerine de melekler iniyor ve sekinet yağıyor üzerlerine diye. Melekler geldiler ve şöyle dediler. Duymuyorum ama şimdi duyuyorum. Allah duyuruyor bana. Melekler gelmiş ve söylüyor. Ne diyor? Ella tehâfû. Korkmayın. Korkmayın. Başka korkular egemen olmasın yüreklerinizde. Ve lâ tahzenû. Hüzünlenmeyin. Mahzun oluyorsunuz. Niçin? Ne adına? Korku yok. Ama işte kazanamadım, elde edemedim. Ama bunlar benim elimde çıkarsa ne korku ne hüzün. Dünya bu ve ahiret adına da söz bunlar. Ve ebşiru bil cennet. Cennetle sevinin. Elleti kuntum tu'adun. Size vaat olunan bir cennet var. Allah'ın söylediği bir cennet var. Bununla müjdelenin, sevinin. Coşacak mısınız? Cennetle coşun. Dünya hayattaki kazanımların hepsi aslında birer kaybediştir. Bugün elde ettiklerin yarın elinden çıkacak. Kaybolacak bir dünya. Ya sen onu terk edeceksin ya o seni terk edecek. Bunların sevinci bile bir sevinç anlamına gelmez. Öyleyse dünya hüzünlenmeye ve gamlanmaya değmediği gibi çok sevinmeye de gelmeyen bir yerdir. Dert edeceğimiz cennet ya da cehennemdir. Eğer Allah'ın yolunda yürüyorsak cehennem de gam vermesin. Hüzün yok, korku yok, cennet var. Sevinin der melekler. Ve eklerler. Nahnu evliyaukum fil hayati dünya ve fil ahire. Biz dünya hayatta da ahir hayatta da sizin dostlarınızız. Arkadaşlarınız, kardeşler, veliniz biziz. Sizin hayatınızın yanında yer alanlar biziz. Kimse yok, kimsem yok, yapayalnızım. Takılmayın böyle. Hayır. Allah var, keder yok ve Allah'ın melekleri olarak bizler varız, yanındayız. Hemen omuz omuza duruyoruz sizinle birlikte. Bir dağ başında tek başına namaz kılan bir kul eğer ezan kâmet okudu, Rabbine kulluğa durdu, bütün ufuklar onunla beraber namaz kılan meleklerle dolu. Diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve biz buna iman ediyoruz. Yalan değil, gaybın haberlerini Allah bize kendisi ve peygamberiyle bildirir. Bu bilgileri ancak onlar söyler.
Evet, melekler dedi biz dünyada da ahirette de sizin dostunuzuz. Ve lekum fiha ma teştehi enfusukum, ve cennette girdiğinizde nefsinizin, canınızın çektiği her şey verilecek size. Fiziksel anlamdaki ihtiyaçlarınız, iştahlarınız, şehvetleriniz orada en mükemmeliyle ve en helaliyle güzelce karşılanacak. Ve lekum fiha ma ted'un, ve arzuladığınız, dua ettiğiniz, davet ettiğiniz belki ruhi anlamdaki tüm mutluluklar, sevinçler ve ihtiyaçlar da orada var. Nüzülen min gafurin rahim. Kimden bu hediye? Bu ikram kim yapıyor? Gafur olan, rahim olan Allah'tan bir şölen, bir karşılama. Bu tören, bu güzellik Allahu Teala'nındır. Bu imkanları veren, bu nimetleri, bu cenneti bahşeden birileri, başkaları değil. Ya gafur olan, bütün problemlerimizi dünyada çözen, ahirette de günahlarımızı affeden Rabbimiz tarafından ikramlanmıştır. Rahim olan, merhametli olan Mevlamızın sözüdür. Öyleyse şuraya geliyoruz. Son cümle ayet otuz üç. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا اِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ اِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Şu adamdan daha güzel kim olabilir? Allah'a çağıran, yani sözü şu adamdan daha güzel olan kimdir? Kim hakkında böyle bir söz söylenebilir? En güzel insan, en güzel konuşma kime aittir? Bakın o adam ki Allah'a çağırıyor, Allah'a dua ediyor, Allah'a davet ediyor, hayatını buna adamış ve salih amel işliyor. Allah'la barışık, kullarıyla barışık, kitapla barışık, evrenle barışık bir amelin peşinde. Allah'ın istediği, onayladığı bir eylem sahasında hayatını sürdürüyor ve diyor ki وَقَالَ اِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Ben başka forma kabul etmiyorum. Beni başka tarifler, tanımlar tanımlayamaz, tarif edemez. Ben Müslümanım. Ben Allah'a teslim olmuşum diyen, salih amel işleyen ve Allah'a çağırandan daha güzel sözlü kimdir? Öyleyse sözün en güzeline talipsek bu tarifin içinde yer alacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.